Uzaylılar galaksiler arası bir pizza siparişi veriyor. Bu uzaylılar evrendeki en önemli şeyin lezzetli pizza olduğuna inanıyorlar. Uzaylı pizza siparişi vermek için oldukça heyecanlı. Holografik menüde farklı gezegenlerden gelen alışılmadık malzemelerle hazırlanmış pizzalar yer alıyor. Pizza siparişi verirken uzaylı çok heyecanlı. Hızla geçen yıldız ışıkları siparişi alacak olan uzaylı pizza teslimatçısını bekliyor. Uzaylı pizzalarını almak için renkli bir gezegene iniyor. Yeni bir arkadaşla buluşmak ve pizza alışverişini yapmak için sabırsızlanıyor. Uzaylı ve pizza teslimatçısı birlikte pizza dilimlerinin tadını çıkarırken gülümsüyorlar. Yıldızların altında farklı uzaylı yaşam formları da kendi pizzalarını yiyerek keyif alıyor. Uzaylı ve pizza teslimatçısı diğer uzaylıları pizza partisine davet ediyor. Farklı malzemelerle dolu ilginç görünüşte pizzalar masanın üzerinde sergileniyor. Uzaylı ve arkadaşları pizzalarının tadını çıkarırken neşeyle gülüp eğleniyorlar. Galaksilerin dönmesi ve kayan yıldızların eşliğinde büyük bir kutlama yapılıyor.